Merhaba Sayın Hocam, toplam fark formülleri ile ilgili bize neler anlatırsınız?
Toplam fark formülleri trigonometrinin en önemli formüllerinden biridir. Şimdi toplam fark formülleri farklı iki açıyı toplayarak veya çıkartarak bir başka açının trigonometrik değerini bulmamıza fayda sağlayan formüller. Peki bu formüllerin nereden geldiği ile alakalı birçok ispat olabilir. Ben şimdi size bu ispatlardan bir tanesini yapayım ama kolay bir ispat tercih edelim. Bu arada ispatı anlatımından önce bu ispatı bana öğreten hocama da sevgiler, selamlar. Rasim Hocam, saygıyla ellerinizden öpüyorum. Öncelikle bir dikdörtgen çizelim sevgili arkadaşlar. Dikdörtgeni çizdikten sonra dikdörtgenin içerisinde bir dik yamuk oluşturmak istiyorum. Dik yamuğu oluşturdum. Buradan dik yamuğun içerisinde de bir dik üçgen oluşturdum. Gayet basit bir şekilde önce bir ABCD dikdörtgen oluşturduk. ABCD dikdörtgen içerisinde ABCE dik yamuğunu oluşturduk. Sonra AEF dik üçgenini oluşturduk. Sevgili arkadaşlar, buradaki EAF ve FAB açılarını alfa, beta isimlerini veriyorum. İspatta kolaylık sağlaması için de AE uzunluğunu bir birim olarak tanımlıyorum. Şimdi ne biliyoruz trigonometride? Karşı kenarın hipotenüse oranı dediğim zaman sinüs değerini bulabiliyorum herhangi bir açı için. O zaman karşı kenarı ifade etmek için hipotenüsle sinüs x değerini çarpabilirim. Yine aynı şekilde komşu kenarı ifade etmek istiyorsam hipotenüsle kosinüs x'i çarparım. Şimdi AFE dik üçgeninde hipotenüsün 1 olmasını fırsat bilerekten AF ve FE kenarlarını ifade edelim. Bakınız, FE kenarı için bana söylenen şey ne? Karşısındaki dik kenar, o zaman 1 çarpı sinüs beta demem gerekiyor. Hocam burası sinüs beta. AF komşusundaki kenar, burası da kosinüs beta olarak yazıldı. Ardından alfa açısını kullanarak ABBF ve FCCE'yi ifade edeceğim. Alfa açısını bu üçgende hemen görebilmenizi istiyorum. Bakın 90 derece dikdörtgen olduğu için 90 eksi alfa, dolayısıyla buraya da alfa kaldı. Çok güzel hocam. AB kenarı AF'nin komşusu. Yani kosinüs alfa çarpı kosinüs beta. BF AF'nin karşısı sinüs alfa çarpı kosinüs beta. Evet, sağ tarafa geçiyorum. Şimdi FCE üçgeninde aynı şeyleri yapacağım. EC sinüs beta kenarının yani FE'nin karşısı sinüs alfa çarpı sinüs beta. Bakınız FC uzunluğu da komşusu. Sinüs beta çarpı kosinüs alfa şeklinde yazdık. Akabinde şurada bir açı görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu açının ölçüsü alfa ile beta'nın toplamı kadar bakın. Alfa ile beta'nın toplamı. Şimdi ADE'nin de bir dik üçgen olduğunu düşünecek olursanız. AD kenarı için bir birimlik hipotenüsün karşısındaki kenar. O zaman burası sinüs alfa artı beta olarak yazılabilir. DE de kosinüs alfa artı beta olarak yazılabilir. Sevgili arkadaşlar, ispatı tamamladık. Nasıl tamamladık hocam? Bakın dikdörtgen olarak belirlediğimiz şeklin BC kenarı ile AD kenarının birbirlerine eşit olduğunu görüyorsunuz. Yani sinüs alfa artı beta'nın karşı tarafta sinüs alfa çarpı kosinüs beta artı sinüs beta çarpı kosinüs alfa eşit olduğunu gördünüz. Bu sinüsün herhangi iki açının toplamını ifade etmek için kullandığımız formülü, toplam formülü yani. Peki hocam kosinüsü gördük mü? Bakın bu iki kenar birbirlerine eşit. Bu kenar eşitliğini yazalım. Kosinüs alfa çarpı kosinüs beta, kosinüs alfa artı beta artı sinüs alfa çarpı sinüs beta. Sağa ve sola geçirdiğimizde uygun eşitlikleri kosinüs alfa artı beta'nın eşiti kosinüs alfa çarpı kosinüs beta eksi sinüs alfa çarpı sinüs beta şeklinde gelecektir. Bakın burada kosinüsün toplam formülünün ispatı olmuş oldu. Matematiğin sonsuzluğu, matematiğin güzelliği, her yerden güzel baktıktan sonra güzel şeyler görebilirsiniz.
Teşekkürler Sayın Hocam, bir başka sohbette buluşmak üzere, hoşçakalın.